Sıcak bir pazar sabahından herkese merhaba. Yani pazar sabah değil aslında, şu anda saat 3 falan oldu herhalde. Ama biz şimdi ne yapacağız derseniz arabamızın arkasını temizleyeceğiz birazcık. Çünkü her yer kum oldu. Çünkü dün plaja gittik ve plaj sandalyelerimiz, şezlonglarımız kum oldu. Bunları boşaltacağız, yıkayacağız ve sonra arabamızın içini süpüreceğiz ve geri koyacağız sandalyelerimizi arabanın bagajına. Yapmadan önce size bir bahçemizi gezdireyim, ön bahçemizi. Şurada begonvillerimiz vardı ama begonvilin içinden bir şey çıkmış. Şurada bir begonvil vardı. Bakar mısınız şuna? Ne hale gelmiş. Nasıl sulamıyorsak artık. Güzel bakamıyoruz ya bazı şeylere. Ama şu çok tatlı, bakar mısınız? Bundan da iki tane oluyor. Şurada da vardı. Bu şey olmuş, sönmüş de. Zaten günde galiba bu böyle bir kere açıyor, sonra dökülüyor. Sonra yenisi açıyor gibi bir şey. Bir tane bir tane açıyordu. Şimdi iki iki açıyor. Şurada da daha şöyle ortaya doğru dikmişti babam bunu. Bu tarafa doğru, duvara doğru sarmış. Şu mor gibi mavi gibi olan çiçek. Normalde ben bu çiçeği çok sevmiyorum açıkçası. Çünkü yapışıyor eğer böyle ellersen falan. Ama babam çok sevdiği için bunu alalım ve dikelim dedi. O yüzden biz de diktik. Ve bayağı bir yayıldı. Bilmiyorum güzel olur mu böyle yeşil birazcık kaplasa belki güzel olabilir. Bilmiyorum. Buralar böyle yani. Ne yapıyorsunuz?
Hayır, ben araba bakıyorum.
Öyle mi? Lila sen?
Ben de karıştırıyorum.
Çalıştırıyor musun arabayı?
Bana bir ne yaptığını gösterir misin?
Burada da garajımızın bir kısmını göstereyim size. Bütün bisikletler, işte çocukların ittirmeli arabaları falan filan burada duruyor. Sabri yeni bisiklet aldı, söylemiş miydim size? İkinci el. 40 dolar aldı galiba, evet. Sonra üzerine şöyle bir ped aldık biz. Çünkü çok rahatsız şeyi diye, koltuğu diye. Sabri çok kullanmıyor gerçi. Genelde ben kullanıyorum spor yaparken. Dün de şeye gitmiştik pikniğe, bu cooler'ı almıştık. Bunu boşaltmamız gerekiyor. Bir de Bernardo torbasında çocukların kovaları ve kollukları falan var. Onları yıkayacağız.
Nasıl atıyorum?
Ben kullanmak istiyorum.
Önce boşaltma. Aslında biz bu şezlongları dün kullanmadık. Ama o sandalyelerin kumları gelmiş herhalde. Üstleri gene de kum olmuş. O yüzden bir yıkayıp şey yapalım. Zaten biz şezlonglarımızı arka bahçeye koyuyoruz. Arka bahçede çünkü çocuklara havuz yaparsak eğer, böyle küçük şişme havuz yapıyoruz bazen.
Ben kullanmak istiyorum.
O zaman ben şezlongları da açıyorum.
Buraya oturacaksın da. Ben şöyle kapımı açayım.
Oraya oturuyoruz, yatıyoruz falan.
Şöyle güzelce oturayım koltuğuma.
Plajda kullanmadık yani şezlongları. Daha çok şu piknik sandalyelerini kullandık.
Şöyle kullanmak için
Bir tane şemsiye kullanmıştık. İki tane şemsiyemiz var. Birini kullandık. Oyuncak da götürmüştük ama çok oynamadık açıkçası. Çok rüzgar vardı. Bir de bir süre sonra çok güneş vardı. Kimse güneşin altına çıkıp da oyun oynamak istemedi. Herkes şemsiyenin altında oturmayı tercih etti. Puset de arabadaydı ama hiç kullanmadık. Bu arada ben bizim ikili puseti sattım. Onu ben 50 dolara almıştım. Kaça sattık Sabri biz onu? 40'a mı 50'ye mi sattık? İkili puseti.
40.
40'a sattık galiba, evet. 40 dolara satmış olduk. Öylece bir sene falan kullandık. 10 dolar zararla satmış olduk. İyi oldu çünkü çok yer kaplıyordu ve artık kullanılmıyordu. Çünkü Duru da artık büyüdü. Çok oturmak istemiyor zaten pusete. Lila bile oturmak istemiyordu yani. Zaten Duru oturmayınca Lila zaten oturmuyor. Tekli puseti tutma sebebimiz de bir yere gittiğimiz zaman uyuyorlar bazen. İkisi de uyuyabiliyor. O zaman yatırıyoruz pusete, iyi oluyor. O yüzden ikili puseti satmış olduk. İyi oldu. Arabanın bagajını o kadar temizlememişim ki hala Lila'nın bezleri çıkıyor. Yani çocuk bezden çıktı artık. Çişini, tuvaletini, her şeyini tuvalete yapıyor. Arabanın bagajından bezler çıkıyor ama. Kollukları falan da yıkayacağız hepsini.
Ben de
Şemsiyemiz de var. Bir de burayı ben süpürürüm şimdi. Güzel güzel yerleştiririz ondan sonra çünkü çok berbat. Ön taraflar da kötü Sabri. Acaba çocukların ayak uçlarını falan da mı temizlesek gelmişken?
ben oynayayım. Ben ona
<laughs> Ah Sabri, şuram boyu olmuş. Şöyle çocuklar çok fazla kraker falan yedikleri için her tarafı batırıyorlar sağ olsunlar.
uyuma zamanımız var bizim. Topumu getireceğim. Topumu getirmeye. Burada senin olan.
Gittiler.
Tren mi yapıyorsun?
Hayır. O buraya Barbie oturacakmış. Barbie içeride kalacak.
Aa, Elsa'nın yanına mı oturacakmış?
Evet ama o arabayı kullanıyor.
Hangisi kullanıyor arabayı?
Bu Barbie.
Barbie mi? Ama Elsa oturmuş ya. Aa, top geldi.
O bunun
Evet, nereden buldun onu? Ben de onu arıyordum.
çadırın arkası. Bak işte böyle oynadım. Şöyle.
Ne bu oyunun adı?
Checker game.
Çakır mı?
Checker game.
<laughs> Oo, ne güzel vurdun.
Ha, checker game.
Golf olabilir mi?
Hayır.
Çakır game. Peki.
Checker game. Ah, gel bakayım checker ball. Abi araya gidiyoruz sonra da biz koyabiliriz.
Tracker, tracker.
Ben hepsi
Şimdi oynayabilirsiniz.
Öyle böyle dedik, bir pazarı daha yedik Sabri.
Vallahi yedin hafta sonu iyisin hadi.
<laughs> Yarın nasıl sen iyisin, işe gidiyorsun. Ben iki çocukla evde.
Hadi yer değiştirelim.
Hadi. Olur.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar pazar günümüz de böyle geçti. Bugün bu arada canlı yayın yapmıştık öğlen. Canlı yayından haberdar olmak için Instagram Amerikanin Aslı hesabını takip etmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone değilseniz YouTube Amerika'nın Aslı kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa ay ben canlı yayını görmedim, ay unutmuşum, ay bilememişim, bana bildirim gelmedi diye bana mesaj atmayın.
Kaçırırsanız ağlamayın.
<laughs> Aynen, sonra sanki kaydolmuyor kanala.
Ama bir canlı canlı izlemek var bir de.
Canlı canlı orada yorum yazıp karşılığını almak var.
Yani.
Tabii sohbet.
Öbür türlü banttan maç izlemek gibi. <laughs> Sonuç belli.
Vay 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 vay, örneklere bak. Sonucu belli. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz bu videomuzu da izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.